O kız benim anahtarım.
Neyin anahtarıymış?
Sırları.
Babanı tanıyormuşum. Sadece bir katil olduğunu bilmiyormuşum.
Benim babam katil değil.
Senin baban benim umurumda bile değil. O gün yazlıkta Kerim'le ne yaptığını bana söyleyeceksin.
Kerim neyin peşindesin sen Kerim? Neden geldiğin gibi gitmiyorsun ki?
Peki sen hep böyle biri misin?
Nasıl?
Alaycı.
Benim şu silah işini halletmem lazım.
Babası babamı öldürdü. Kızı da bizi öldürecek.
Mustafa.
Çözmüşsün vallahi olayı. Tamam eyvallah, görüşürüz.
Neyi çözmüş?
Yani seni kaçıranların kim olduğunu, adresini, silah kimin, her şeyi öğrenmiş.
Gerçekten mi?
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.